Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Bugün günlerden 22 Ekim 2023. Şimdi sizlere Adapazarı'nda bulunan bahçemizdeki cennet hurması ağacımızla ilgili bilgi vermek istiyoruz. Şimdi bu cennet hurması meyvesinden biz geçen sene belli arkadaşlarımızın tavsiyesiyle bunları kurutmasını yaptık. Bunları astık iplere, kurutmasını yaptık. Şimdi çevremizden de çok soran oldu. Bu konu yeni bir konu. Yani bu ticari olan yapanlar da var işte. Bilecik tarafında, Manisa tarafında duyuyoruz. Şehri ülkemizin hemen hemen çoğu bölgesinde bu yapılıyor. Şimdi sorulan soru şu: biz bu hurmayı ne zaman toplayacağız? Evet, hurma tam bu hale geldiğinde, mesela şurada bu olgunlaşmış. Buna herkes rızkını yemiş. Bak görüyorsunuz, arı kardeş gelmiş, orada bir delik açmış. O olgunlaşmış. Tam olgunlaşmadan şu haldeyken, şu durumdayken, hatta şurada bahçemizde var. Evet, şurada topladıklarımızı göstereyim. Evet, şu haldeyken tam pembeleşmeden, evet, şurada tam pembeleşmeden bu haldeyken topluyoruz. Şimdi toplaması bu. Sonra bunları biz videolarımızda çekerek göstereceğiz. Bu sonraki aşamalarını, işte bunun soyma aşaması var. İşte suya bandırma aşaması ve ipe dizme aşaması. Onları da göstereceğiz ama hurmalarımız şu hale geldiğinde, yani şöyle bak, şurayı saksağanlar yemişler. Şurada görüyorsunuz yemişler. Öyle kırmızılaşmadan şu haldeyken pembeleşmeye başlama aşamasında bunları topluyoruz. Sonraki videolarımızda diğer aşamalarını da göstereceğiz. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.